Bir zamanlar sakin ve dingin bir gölde sevimli balık ailesi yaşıyordu. Bu aile gölün en renkli ve neşeli sakinleriydi. Baba balık parlak mavi pullarıyla gölün en cesur balığıydı. Annesi balık zarif pembe rengi ve nazik tavrıyla gölde herkesin sevdiği biriydi. Küçük balıkları ise Pamuk ve Prenses adında iki kız kardeş oluşturuyordu. Pamuk neşeli ve maceraperestti, Prenses ise nazik ve merhametliydi. Bir gün Pamuk ve Prenses göldeki diğer balıklarla oynamaya gittiler. Ancak oyunları sırasında gölün diğer ucunda tuhaf bir gürültü duydular. Merakla gürültünün geldiği yöne doğru yüzmeye başladılar. Yolda yorgun ve endişeli bir balık buldular. Bu balık, gölün derinliklerinden gelen büyük bir kaya parçasının yuvarlanması sonucu yaralanmıştı. Pamuk hemen yardım etmek istedi ancak kaya parçası oldukça büyüktü. Neyse ki sevimli balık ailesinin cesur babası Baba Balık hemen yanlarına geldi. Diğer balıklarla birlikte kaya parçasını kaldırmak için bir plan yaptılar. Birlikte çalışarak kaya parçasını kaldırdılar ve yaralı balığı güvenli bir yere taşıdılar. Yaralı balık sevimli balık ailesine minnettar kaldı ve onları ömür boyu arkadaş olarak gördü. Pamuk ve Prenses bu olaydan sonra iyilik yapmanın ne kadar önemli olduğunu öğrendiler. Artık göldeki her balığa yardım etmek için ellerinden geleni yapacaklardı. Sevimli balık ailesinin bu yardımseverliği göldeki tüm canlıların bir arada mutlu ve huzurlu bir şekilde yaşamasını sağladı.